Ne mümkün diyebileceğimiz bir pazar haberi.
Konserve yapacak mısınız bu sene?
Kızım domates 10 lira şimdi de. 2 hafta sonra diyorlar 15 lira. Çilek 30 lira, böğürtlen sordum 80 lira. Nereden alayım, nerede yapayım?
Şeylerim vardı ama dolmaz bu sene onlar.
Kışa hazırlanıyoruz ama bu sene bütçeler kışlıkları hazırlarken zorlanacak. Domatesten taze fasulyeye, bibere, konserveliklerde geçen yılın fiyatlarından eser yok. Domatesin kilosu 8 lira ile 12 lira arasında, biberin kilosu 20 lira, fasulyenin kilosuysa 15 lira. Domates konservesinin yanı sıra bir de fasulye konservesi yapmak isteyenler için pazarda fasulyenin kilosu 15 lira. Oysa geçen sene kilosu 7 liraydı. Bu sene nasıl fiyatlar onu soruyorum.
Yapamayız evladım.
Yaparım tabii, yapmam mı?
Domates de yapacaksınız bunu da.
Yaparız, domates de yaparız.
Nasıl fiyatlar bu sene?
Vallahi çok pahalı her şey.
Kışın mutfakları hem maliyet hem çeşitlilik açısından güvenceye alan şey konserveler. Evde malzeme yoksa konserveleri açıyoruz hemen ama daha şimdiden fiyatlar hayli zorluyor bütçeleri. Konservelik domatesin çıkma fiyatı bile 6 lira. Nasıl fiyatlar?
Çok pahalı vallahi.
Domates şimdiden pahalı bulunuyor pazarda bile. Geçtiğimiz yıl bu zamanlar konserve yapmak isteyenler domatesin kilosunu 1,5 liradan alıyordu. Ama geçen bir senede domatesin kilosu katlandıkça katlandı. Sadece konservelik domatesin kilosu bile bu tezgahta 8 lira. Pazarda daha pahalı olan domatesler de var. 4 kişilik bir ailenin konserve masrafı arttı. Aileler için 30 kilo domates konservesi bir kışı geçirmek için yeterli ama maliyet geçen sene 45 lirayken şimdi 240 liraya kadar çıktı. Bu sadece domates masrafı. Geçen yıl 1,5'tu, bu yıl ne kadar domates?
7,5-8.
Peki konserve yapmak isteyenler ne yapacak bu sene?
Bu sene Allah yardımcı olsun. Allah zor.
Yaptınız mı geçen yıl konserve?
Geçen sene yaptık ama bu sene zor.
Konserve yapacak mısınız bu sene?
De nasıl yani?
Yaptınız mı fiyat?
Baktım 8 TL olursa yani yapamam.
Domates 8 lira şu an.
Evet, o daha düşe inerse ancak o şekilde yapacağım yani.
Düşmez diyorlar.
Yok, Ağustos ayını bekliyorum. Normalde daha fazla yapıyorum. Bu sene daha az hani.
Konserve yapacak mısınız bu sene?
Ya ne konservesi ya, baksanıza yani. İnsan bakıyoruz, geçiyoruz fiyatlara yani.
Daha az yapacağını söyleyen de var, konserve yapmaktan şimdiden vazgeçen de. Pazarda fiyatlar böyleyken şimdi bir de üstüne kavanoz ve kapak fiyatları da eklendi. Kapaksız şekilde satılan kavanozların fiyatı 7 liradan başlarken en ucuz kavanoz kapağı onlu şekilde 13 liradan satılıyor.
Pahalı, her şey pahalı kızım, bir şeyin yanına varamıyorsun ki.
Geçen yıl konserve yaptınız mı?
Yaptım, yarıya buçuk yani. Bu sene yapamayacağız.
Fiyatlar çok pahalı be kızım, bilmem zor yapacağız gibime geliyor.
Baktınız mı fiyatlara? Domates şu anda 8 lira.
8 lira, 8,5 lira.
Düşer mi?
Zannetmiyorum.
Ne olacak peki bu kış?
Bilemem. Zor. Zor yavrum zor.
Geçen sene yaptınız mı konserve?
Geçen sene o zaman aldık 2,5 liradan domatesi. Ya şimdi 8,5 lira. Onun işi biraz zor ama Allah yardımcımız olsun inşallah. Ümit fakirin ekmeğiymiş. Biz de ümitleniyoruz inşallah düşer de alırız yavrum.
Evet.